Cointral on altı Ekim günlük kripto para bültenini sunar. Elmas formasyonundan yukarı yönlü bir çıkış gerçekleştiren Bitcoin, on bir bin altı yüz elli dolar direnci civarında satış baskısıyla karşılaştı. Bu baskı sonrasında fiyatın tekrar yönünü aşağı çevirerek on bir bin beş yüz dolar seviyesinin aşağısına inmesi, formasyonun hedefindeki geçersiz hale gelmesini sağladı. Bu noktada kritik bir direnç seviyesi olan on bir bin beş yüz doların hemen altında seyreden Bitcoin'in ileriki hareketlerini yorumlamak için on bir bin iki yüz elli dolar ara seviyesi daha da önemli hale geldi. Mevcut satış baskısının elmas formasyonunu bozması sebebiyle aşağı yönlü bir trend veya yatay bir süreç ihtimallerini değerlendirmek gerekir. Bu sebeple satış baskısının gücünü koruyup koruyamayacağına bakmak gerekir. Fiyatın üzerinde bulunduğu on bir bin iki yüz elli dolar desteği güçlü bir seviye olmaması sebebiyle satış baskısının gücünü anlamamız açısından önemli fikirler verebilir. Bu doğrultuda Bitcoin'in on bir bin iki yüz elli dolar üzerinde kalması halinde zayıf bir satış baskısıyla yani yükselişlerin gelme ihtimalinin artacağı veya on bir bin iki yüz elli dolar altına inerek güçlü bir satış baskısıyla düşüşe başlayacağına yönelik yorum yapılabilir. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzla risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Ethereum elmas formasyonunu aşağı doğru kırmış bulunuyor. Bu noktada Ethereum'un formasyon içerisinde aşağı yönlü hareket etme ihtimali güncelliğini koruyor. Mevcut destek seviyesi olan üç yüz altmış dört dolar formasyonun çalışmaya devam edip etmeyeceğini anlamamız için onay seviyesi olarak yorumlanabilir. Bu desteğin güçlü bir seviye olması sebebiyle Ethereum'un üç yüz altmış dört doların aşağısına inmesi halinde güçlü satış baskısının sürdüğü söylenebilir. Dolayısıyla formasyonun ana hedefi olan üç yüz otuz beş dolar bölgesine doğru düşüşün sürmesi beklenebilir. Ancak Ethereum'un üç yüz altmış dört dolar seviyesinin üzerinde kalması formasyonu bozacaktır. Bu durumda fiyatın toparlanarak yeni yükselişlere başlaması mümkündür. Bu sebeple aynı zamanda Bitcoin'in de on bir bin beş yüz dolar civarında veya üzerinde bir seyir izlemesi gereklidir. Aksi durumda Bitcoin'in düşmesi Ethereum için de düşüş anlamına gelecektir. Bitcoin'in elmas formasyonunun aşağısına inmesi piyasadaki görünümü negatife çevirdi. Yükseliş kanalının altına inmiş olan Ripple ise piyasadaki düşüşün de etkisiyle şu anda sıfır nokta iki yüz kırk yedi dolar seviyesinin aşağısına inmiş bulunuyor. Fiyatın önemli bir yükseliş kanalından çıkmış olması satış baskısının artarak sürmesine sebebiyet verebilir. Aynı zamanda sıfır nokta iki yüz kırk yedi dolar seviyesinin şu anda direnç olarak çalışıyor olması da satış baskısının artmasını etki edebilir. Bu anlamda negatif bir görünüme sahip olan Ripple, seviyeler arasında geniş boşluklara sahip olması sebebiyle sert hareketlerine devam edebilir. Mevcut negatif görünüm sebebiyle Bitcoin'in yatay hareket etmesi durumunda da fiyatın düşme ihtimali mümkündür.
Ancak Bitcoin'in yukarı yönlü bir toparlanma göstermesi halinde Ripple'ın sıfır nokta iki yüz kırk yedi dolar direncine vereceği tepki önemlidir. Bu direnci geçmesi halinde tekrar kanala doğru bir yükseliş beklenebilir. Ancak direncin geçilememesi durumunda yükseliş sınırlı kalarak düzeltme anlamı taşır ve negatif görünüm sürer. Piyasadaki düşüşten en sert etkilenen büyük çaplı altcoin'lerden olan Litecoin, uzun bir direnç testinin ardından sert bir düşüş gerçekleştirdi. Fiyatın elli dolar altında ciddi bir desteğe sahip olmaması kırk yedi dolar desteğine sert bir düşüş gerçekleştirmesine neden oldu. Litecoin'in ileriki hareketlerinin de yine Bitcoin'e paralel devam etmesi beklenebilir. Bu doğrultuda on bir bin beş yüz dolar civarında veya üzerinde seyreden bir Bitcoin, Litecoin'in tekrar toparlanmasına sebebiyet verebilir. Ancak Bitcoin'in düşmesi halinde Litecoin'in de kırk yedi dolar desteğinin altında inmesi sürpriz olmayacaktır. Bu noktada özellikle grafikteki hacme baktığımızda mevcut düşüşün ciddi bir satış baskısına sahip olduğu görülüyor. Bu sebeple düşüşün devam etmesi halinde sert hareketlerin gerçekleşme ihtimali gerek satış baskısının güçlü olmasından, gerekse de seviyeler arasındaki boşlukların geniş olmasından dolayı güncelliğini koruyor. Günün önemli gelişmeleri. Dünya Ekonomik Forum, blockchain teknolojisi için uluslararası standartlar ve prensipler belirleyerek yayınladı. Galatasaray ve Trabzonspor'un ardından Fenerbahçe'nin de kripto parasını çıkaracağı iddia edildi. Güney Kore'nin Jeju Adası'nın yönetimi, hükümetin beş yıllık plan içerisinde beş milyar dolarlık yatırımla adadaki blockchain ve nesnelerin interneti teknolojisini geliştirmeyi planladıklarını açıkladı. yüz otuz altı yıllık lüks saat yapımcısı İsviçre merkezli Breitling, saatlerinin özgürlüğünü tescil etmek amacıyla müşterilerine Ethereum ağı üzerinden sertifika sağlamaya başladı. Bahamalar Merkez Bankası ülkenin C B D C projesi Sand Dollar'ın gelecek haftadan itibaren kullanımına başlayacaklarını açıkladı. Şu anda sadece yurt içi işlemlerde olmak üzere ileride uluslararası transferlerin yapılmasının hedeflendiği belirtildi. Yasal uyarı notu. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalarla müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuzla risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Cointral on altı Ekim günlük kripto para bültenini sundu.